Değerli izleyenler, Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetler Derneği Başkanı Ziya Özalp şimdi bize eşlik edecek. Ee, Ziya Bey, öncelikle merhaba diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba. İyi yayınlar diliyorum.
Merhaba efendim. Teşekkür ederiz. Şimdi az önce kapasite kullanım oranlarını e, aktardık ki bu e, oranlar sizin son e, paylaştığınız ankette de yer alıyordu önümüzdeki süreci görebilmek adına. O yüzden hemen ben anketle başlamak isterim. iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrek sektörel değerlendirme anketinin sonuçlarını e, paylaştınız. İlk çeyrek hareketliydi. E, sektörde yılın ilk çeyreğinde yurt içi satışlarda ve ihracatta, istihdamda bir artış yaşandı. Peki e, yükselişin ikinci çeyrekte de devam etmesi bekleniyor mu? Kapasite kullanım oranları ne diyor?
Evet, aslında dediğiniz gibi otomotiv satış sonrası pazarı iki bin yirmi bir yılına ciddi bir hareketlilikle başladı. İlk çeyrekte hem yurt içi satışlarında hem ihracatta hem de istihdamda bir artış gösterdi. Yapmış olduğumuz son ankete göre ikinci çeyrekte de benzer beklentileri umuyoruz. Bu yaşanan hareketlilik özellikle bizim iki tür üyelerimiz var biliyorsunuz. Hem üretici üyelerimiz hem dağıtıcı üyelerimiz var otomotiv satış sonrası olarak. E, kapasite kullanım oranlarında da yansıdı. Az önce sizlerin de göstermiş olduğu üzere e, genel ortalamada siz reel sektördeki artışı gösterdiniz ama otomotiv satış sonrası sektöründe de yüzde seksen dörde yükseldi e, kapasite kullanım oranları. E, üretimde de yaklaşık yüzde on üçlük bir artış yaşandı. E, bunun e, sevindirici tarafı tabii ki bunun büyük bir bölümü ihracat artışlarından geliyor. Dolar bazında yaklaşık yüzde on dörtlük de bir e, artış meydana geldi.
Peki özellikle şimdi bu ankette kapasite kullanımın dışında hangi başlıklar efendim ön plana çıkıyor? Hem üretim hem dağıtım kısmı olarak siz de az önce ifade ettiniz otomotiv satış sonrası sektörünü. Peki sektördeki bu gerçekleştiren ankete baktığımızda yılın ikinci yarısında özellikle sektör ne bekliyor efendim? Üretim bacağını bir kenara koyacak olursak hangi başlıklar ön plana çıkıyor?
Aslında bunu pandemiden bağımsız da konuşabiliriz. Yani pandemi öncesinde de bizim yapmış olduğumuz bu anketler pandemi döneminde biraz daha sık aralıklarla yapmaya çalıştık. Biraz daha trendi yakından analiz edebilmek için. E, bu anlamda baktığımız zaman özellikle geçtiğimiz sene, senenin ikinci yarısından itibaren e, otomotiv sektöründe, otomotiv satış sonrası sektöründe özellikle ciddi bir hareketlenme oldu. Bu tabii ki mobilitenin artmasıyla, bireysel mobilitenin artmasıyla çok daha E, olumlu yansıdı. Önce ikinci el araç pazarındaki artış otomotiv satış sonrası sektörüne ciddi bir hareketlilik getirdi. Sonra e, sıfır araçların satışıyla beraber otomotiv hayatımızın çok önemli bir tarafında kaldı. Bizim e, dernek olarak da Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetleri Derneği olarak da biz yaklaşık beş milyar dolarlık bir e, pazarın e, içinde bunun da yüzde seksenini temsil eden bir e, yapıya sahibiz. E, bu burada yaklaşık iki yüzün üzerindeki üyemizle yapmış olduğumuz anketlerdeki en sevindirici taraf ise aslında e, üyelerimizin öngörülerinin e, gerçekleşenlerle çok yakın olduğu, bu anlamda e, çıkan sonuçlar gerçekten de bize ve sektöre e, çok önemli şekilde bir yön veriyor. Bizler bu noktada hem satışları, hem istihdamı, hem e, yaşanan sorunları değerlendirmeye çalışıyoruz. Ee, özellikle yurt içi satışlarına baktığımız zaman e, bu, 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 bu analizi şöyle yaptık. E, bu üç ayı geçtiğimiz senenin ilk üç ayıyla ve son senenin iki bin yirminin son üç ayıyla beraber karşılaştırarak yaptık. E, analizin e, tüm çıktıları e, iki, iki dönemi de e, yükseliş olarak, e, iki tarafta da tüm sonuçları yükseliş olarak e, gösterdi. Bu anlamda e, iki bin yirminin son çeyreğine göre yüzde beşlik bir artış var iç piyasadaki bir artışta. Ee, yine e, geçtiğimiz dönemin aynı dönemine göre de yüzde on dörtlük bir artış var yurt içi satışlarda. Ee, geçtiğimiz dönem hatırlarsınız e, tam anlamıyla pandeminin e, tam başladığı dönem değil, yani Nisan ayı ile beraber başlamıştı. Onun için aslında sağlıklı da bir veri. Ee, bunun dışında e, bizim özellikle dağıtıcı üyelerimizin e, artışları yaklaşık yüzde yirmi bir civarında e, bir artış göstermiş durumda. E, üreticilerimizin de yaklaşık yüzde on yedilik bir artış göstermiş olduğunu görmekteyiz.
Peki Ziya Bey, şimdi bir yandan da şunu sormak isterim. Ee, az önce e, Volvo'yu konuştuk örneğin. E, artık işte dizeli bitiren e, öncü markalardan biri e, ve hibrit ve elektrikli araçlarla ilgili örneğin e, hedeflerini masaya koydular. Birçok büyük markanın zaten artık bu tarz hedefleri olduğunu biliyoruz ki içeride Türkiye'nin yerli otomobilini de değil mi e, hayata geçirilme sürecini yakinen takip ediyoruz. Bununla birlikte tabii altyapı çalışmaları olacak. İşte elektrikli otomobiller için de e, önemli destekler e, sağlanacak. Şimdi satış sonrası dedik ya, bu noktada şu anda ne kadar yeterli? Şimdi hibrit araçlar yollarda, elektrikli araçları takip ediyoruz. Ee, özellikle bu konuda şimdi merak uyandırıyor. Satış sonrasında burada ne kadar yeterli sektör?
Aslında bu bizim e, genel anlamda e, sadece Türkiye'de değil, yurt için, yurt dışında bağlı bulunmuş olduğumuz çatı derneğimiz F G F I ile beraber de çok yakından takip etmiş olduğumuz bir süreç. Araçlardaki, otomotivdeki yapısal değişim e, tabii ki e, başta önce hibrit araçlarla, sonra elektrikli araçlar, şimdi otonom araçlar gibi tüm trendleri çok yakından takip etmeye çalışıyoruz. Burada otomotiv satış sonrası tabii ki e, birazcık daha geriden takip ediyor bu süreci. Çünkü e, bildiğiniz üzere e, araç yaşı Türkiye'de hemen hemen on dört on beşler civarında. Yani biz yaklaşık e, hizmet ettiğimiz araç sayısı, e, araç yaşı on dört on beş yaşındaki araçlar. E, bu anlamda hala bugün satılan araçların e, her ne kadar trend dediğiniz gibi dizelden benzinliğe geçiş, işte oradan elektriğe geçiş, geçiş bile olsa çok büyük bir oranı hala e, dizel ve benzinli olmakta. E, bizler de e, otomotiv sektör, otomotiv satış sonrası sektörü olarak doğal olarak aracın üç yaş ve üzeri e, grubuna hizmet ettiğimiz için mevcut e, güncel durumu ve güncel yedek parça ihtiyaçlarını ya da servis ihtiyaçlarını çok daha yakından takip ediyoruz. E, ve bu, bu yöndeki yatırımlar ve çalışmalar devam etmekte. Özellikle e, Çin'de e, ki e, Çin'de yaşanan birçok e, yedek parça sektöründeki sorunlar e, Türkiye'ye çok ciddi bir pozitif anlamda e, üretim anlamında e, bir e, dönüş oldu ve bu noktada birçok yedek parça hala konvansiyonel olarak tüketilen birçok yedek parça e, Türkiye Türkiye'den e, tedarik edilmek istenmek isten, isteniyor.
Evet.
Onun için de bizler e, genel anlamda mevcut araç parkına ve yapıya daha çok fazla yatırım ve istihdam sağlamaya çalışıyoruz. Ama bununla beraber e, biraz önce bahsettiğim üzere e, Avrupa'daki çatı derneğimizle beraber satış sonrası pazardaki yapılacak tüm e, gelişmeleri, bunun içerisinde dediğiniz gibi bağlantılı araçlar, e, siber sekürite gibi birçok önemli konuyu e, aynı anda takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Otomotiv satış sonrası sektörü araç parkının e, hemen hemen yüzde elli yüzde altmış oranında elektrikli araca dönmesiyle beraber yatırımlarını çok daha hızlı bir şekilde dönüştürebilecek durumda. Çünkü birçok birçok üyemiz de hani bu noktada e, altyapılarını e, bu yönde hazırlamakta.
Evet efendim.
Hem ana sanayiden almış oldukları e, desteklerle hem ise e, trendleri çok yakından takip ederek tüm üreticilerimiz bunu takip edebiliyor.
Peki. Ziya Bey, takip ediyor olacağız, konuşuyor olacağız yeni e, gündem başlıklarını da. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim. Değerli izleyenler, bu arada Araba Sevdası'nda da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.